Herkese merhabalar. Yeni bir astronomi videosuyla daha karşınızdayım. Bugün Öte Gezegenler serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz ve sizin için gerçekten de son derece ilginç, son derece garip bir konuk seçtim. Bugün size bugüne kadar evrende keşfettiğimiz en hızlı gezegenden bahsetmek istiyorum. Bu gezegen o kadar hızlı bir gezegen ki yıldızının çevresindeki bir turu, yani bir yılı sadece ve sadece iki saat on bir dakika sürüyor. Ve bu garip gezegenin tek ilginç tarafı aşırı derecede hızlı olması değil, birçok ilginç ve garip tarafı da var. Öncelikli olarak bir atarcanın, bir nötron yıldızının çevresinde dönüyor. Dünyamızdan beş kat daha büyük, Jüpiter'den yirmi kat daha yoğun ve eğer tahminler doğruysa bugün size anlatacağım gezegen aynı zamanda evrenimizdeki en pahalı ve en değerli gezegenlerden biri. Bugün size P S R J on yedi on dokuz on dört otuz sekiz yıldızından ve onun gezegeni olan B'den bahsedeceğim. Fark ettiğiniz gibi yıldızın ve gezegenin ismi aşırı derecede uzun. O yüzden yıldızdan bahsederken P S R diyeceğim. Gezegenden bahsederken de P S R B diyeceğim affınıza sığınarak. Bu yıldız ve gezegen çiftinin gerçekten de çok ilginç, çok tuhaf, çok garip bir hikayesi var. Hatta bazı bilim insanlarına göre bu sistemde aslında bir gezegen dahi yok. Nedenlerinden birazdan bahsedeceğim size. Bugünkü video gerçekten de son derece ilginç, tuhaf ama bir o kadar da eğlenceli olacak. Hazır olun, başlıyoruz. Gezegene geçmeden önce bu sistemin yıldızı olan P S R'den bahsetmek istiyorum size. P S R bir atarca, bir pulsar, bir nötron yıldızı. Dünyamızdan yaklaşık olarak dört bin ışık yılı uzaklıktaki yılan takım yıldızının kuyruğunda yer alıyor bu yıldız. Yıldızımız uzun zaman önce ölmüş bir nova patlamasının ardından geride devasa yoğunlukta bir nötron yıldızı kalmış. Ben daha önce nötron yıldızlarından bahsetmiştim ama yine şöyle size kısaca bir anlatayım. Nötron yıldızları çok küçük ama inanılmaz derecede yoğun yıldızlardır. Mesela P S R yıldızının çapı sadece ve sadece yirmi kilometre. Evet, yanlış duymadınız. Gerçekten de sadece yirmi kilometre çapında bir yıldız bu. Yani onu alıp Van Gölü'ne koyabilirsiniz. O kadar küçük. Fakat bu nötron yıldızının kütlesi inanılmaz derecede fazla. Bizim yaklaşık olarak güneşimizin bir buçuk katı kütlesi var. Ve bu nötron yıldızının bir santimetre küpü birkaç milyar tondan daha ağır. Her nötron yıldızında pulsarda olduğu gibi P S R de kendi çevresinde inanılmaz kararlı bir hızda dönüyor. Bu yıldız kendi çevresindeki bir turunu beş nokta dört milisaniyede tamamlıyor. Daha iyi anlayabilmeniz için size şöyle söyleyeyim. Bu yirmi kilometre çapındaki nötron yıldızı dakikada kendi çevresinde on bir bin turdan daha fazla bir hızla dönüyor. Zaten atarcaları da biz bu özellikleri sayesinde fark ediyoruz. Çok küçük oldukları için onları optik teleskoplarla görmemiz imkansız. Fakat çevrelerinde çok hızlı döndükleri için ve kutuplarından da çok şiddetli bir şekilde ışıma yaptıkları için biz bunları radyo teleskoplarıyla tespit edebiliyoruz. Hatta nötron yıldızları, atarcalar kendi çevrelerini o kadar stabil, o kadar dakik, o kadar düzenli dönerler ki Onları isterseniz atom saatleri gibi muhteşem bir şaşmazlıkta kullanabilirsiniz bile. Gördüğünüz gibi karşımızda ortalama bir pulsar var, bir atarca var. Bu yıldızı biz iki bin on bir yılında keşfettik. İngiltere'de ve Avustralya'daki radyo teleskopları sayesinde. Size az önce söylemiştim, atarcaları optik teleskoplarla görmeniz imkansızdır. Onları sadece ve sadece radyo teleskoplarıyla tespit edersiniz. iki bin on bir yılında bu yıldız tespit edildi ve üzerinde yapılan çalışmalarda garip bir şey daha fark edildi. Bu yıldızın çevresinde ona çok yakın başka bir nesne daha vardı ve bu olsa olsa bir gezegen olurdu. Daha sonra yapılan çalışmalarda yıldızın çevresinde bir gezegen olduğu teyit edildi ve bu gezegene de on dört otuz sekiz b ismi verildi. on dört otuz sekiz b şu güne kadar keşfettiğimiz en tuhaf, en garip öte gezegenlerden biri. Size az önce söyledim, bu gezegen yıldızına çok yakın, hatta o kadar yakın ki nötron yıldızın çevresinde oluşturduğu elektromanyetik ağın içerisinde yer alıyor. Yani uzaktan baktığınız zaman sanki bu gezegen yıldızına yapışmış gibi görünüyor. Yıldızına çok yakın olduğu için çok da hızlı dönüyor. Yani bunda çok da şaşılacak bir şey yok. En nihayetinde bu yıldız kendi çevresinde dakikada on bir bin tur atan bir yıldız. Yani Formula bir yarış arabalarıyla devir konusunda yarışan bir yıldızdan bahsediyoruz. E doğal olarak ona bu kadar yakın gezegenin de son derece hızlı dönmesi lazım. Az önce de size söyledim. Bu gezegen yani P S R B gezegeni yıldızının çevresinde bir yılını sadece iki saat on bir dakikada tamamlıyor. Bu korkunç bir hız. Bu muazzam bir hız gerçekten. Çünkü siz az... Bu inanılmaz bir hız ve biz bugüne kadar yıldızının çevresinde bu kadar hızlı dönen başka bir gezegen daha keşfetmedik. İşte bir yılını birkaç haftada tamamlayanı gördük, birkaç günde tamamlayanı gördük. yirmi dört saatten daha kısa sürede tamamlayanı da gördük ama iki saatte dönüşünü tamamlayanı görmedik. Bu ilk. Size az önce de söyledim, bu gezegenin tek ilginç tarafı sadece yıldızının çevresinde korkunç bir hızla dönmesi değil. Bu gezegen aynı zamanda bugüne kadar bulduğumuz en tuhaf yapıya sahip. Gezegenle ilgili yapılan araştırmaların sonucunda bu gezegenin saf karbondan ve oksijenden oluştuğu ortaya çıktı. Yani eğer hesaplamalar doğruysa on dört otuz sekiz b gezegeni yüzde yetmiş beş saf elmastan oluşuyor. yüzde yetmiş beş elmas ki bu gezegen dediğim gibi dünyadan beş kat daha büyük ve yoğunluğu Jüpiter'in yirmi katı. Yani bir gün oraya gitmeyi başarırsak gerçekten de giden ciddi anlamda zengin olur. İşin şakası bir tarafa, on dört otuz sekiz b gerçekten de birçok tuhaflığı bünyesinde barındırıyor. Hızı, yapısı, yıldızına olan uzaklığı vesaire. Zaten bu yüzden bazı bilim insanlarına göre on dört otuz sekiz b aslında bir gezegen değil. Yani en azından bir zamanlar gezegen değildi. Nötron yıldızlarının çevresinde dönen gezegenler hakkında çok fazla bilgimiz yok ama bazı bilim insanlarının iddialarına göre on dört otuz sekiz b aslında hayatına bir gezegen olarak başlamadı. Bazı kanıtlardan yola çıkan bilim insanlarına göre on dört otuz sekiz b aslında bu yıldızın kardeşiydi. Yani o da kardeş bir yıldızdı. Bu bir ikili sistemdi.
Fakat büyük olan P S R patladıktan ve bir nötron yıldızına dönüştükten sonra bu yıkımın etkisiyle komşusu olan küçük yıldız çok ciddi anlamda darbe aldı. Çok ciddi zarar gördü. Nova patlaması bu yıldızın bütün üst katmanlarını ve merkezindeki enerjinin büyük bir kısmını silip süpürdü, uzaya dağıttı ve yok etti. Bu yüzden de geriye o yıldızın çıplak çekirdeği kaldı. Bu çekirdek kendi içine çöktü ve bu çökmenin sonucunda oksijene ve karbona dönüştü. Ve ilerleyen süreçlerin sonunda ise geriye elimize on dört otuz sekiz b adı verilen ve büyük oranda elmastan oluşan bu garip gezegen kaldı. Başka bir hipoteze göre ise on dört otuz sekiz b gerçekten de bir yıldızdı fakat uzun yıllar önce ölmüş ve bir beyaz cüceye dönüşmüştü. Yine iddialara göre merkezdeki yıldız nova ile patladıktan ve bir nötron yıldızına dönüştükten sonra bu yıkımın etkisiyle beyaz cücenin üst katmanlarının hepsi buharlaştı, uzaya savruldu ve geriye bu beyaz cücenin yoğun çekirdeği kaldı. İşte o çekirdek de zaman içerisinde karbondan ve oksijenden oluşur hale geldi ve bu tuhaf garip gezegen ortaya çıktı. Bu iddiaların çok haklı gerekçeleri var çünkü bir gezegenin bu kadar saf karbondan oluşması çok mantıklı değil. Çok büyük ihtimalle on dört otuz sekiz b bir zamanlar bir yıldızdı ve büyük kardeşinin patlamasından sonra yaşadığı şokun etkisiyle ciddi anlamda enerji ve materyal kaybetti ve geriye oksijen ve saf karbon kaldı. Yani pırıl pırıl parlayan bir elmas gezegeni. Tabii bu iddiaların ne kadar doğru pek bilmiyoruz. O bölgeyi daha iyi araştırmak, daha iyi analiz etmek lazım. Neyse ki James Webb Teleskobu yolculuğunu sakin bir şekilde devam ettiriyor. Eğer göreve de sorunsuz bir şekilde başlarsa çok büyük ihtimalle P S R'de James Webb Teleskobu'nun inceleme alanlarından biri olacak. Kim bilir belki o zaman bu sorunun cevabını daha net bir şekilde göreceğiz. Belki de P S R B gezegeni aslında başından beri bir gezegendi. Belki de o sadece ağır darbe görmüş bir yıldızdı. Bunu çok büyük ihtimalle önümüzdeki birkaç on yıl içerisinde öğreneceğiz. Bu arada on dört otuz sekiz b dışında evrenimizde elmastan oluşmuş başka gezegenler de var. Başka gezegen adayları da var tespit ettiklerimiz. Ama onlar başka videoların konusu ve bugünlük bu kadar. Bu videoyu hazırlarken kullandığım dijital kaynakları her zaman olduğu gibi açıklamalar kısmına ekliyorum. Bana ulaşabileceğiniz sosyal medya adreslerini de oraya ekliyorum. Daha da fazla uzatmıyorum. Herkese mavi ekran günler diyorum. İyi günler.